Evet arkadaşlar, size bugün domates salçasını tarif edeceğim. yirmi kilo domates aldım, doğradım. üç gün güneşte, üstüne de kalın tuz attım. sekiz yemek kaşığı ya da on yemek kaşığı. üç gün güneşte beklettim. Şimdi gördüğünüz gibi erimiş. Şimdi sıkıyorum arkadaşlar. Böyle çıkıyor. Bunu sonra güneşe koyacağım. Kuruyana kadar. Sabah akşam karıştıracağım. Akşamları üstlerini kapatıyorum. Gündüzleri üstüne tülbent örtüyorum. Toz gitmesin diye. Siz de balkonda yapabilirsiniz. Benim bahçem var. Ben bahçede yapıyorum. Son halini tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, sıktığım domatesler böyle. Bunlar azaldıkça tepsileri birbirine birleştiriyorum. Kalan kabuklar bunlar. Bunları da kurutup rondodan geçirip toz haline getiriyorum ve yemeklerde kullanıyorum domates tozu olarak. Arkadaşlar geçen hafta otuz kilodan yapmıştım. Onu kuruttum. Şöyle üstüne zeytinyağı döktüm. Bakın, güneşte kurutulmuş domates salçası. Hepinize afiyet olsun.